Herkese tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Ethermoon adında Emoon token'a sahip olan ve hem Ethereum ve hem de Polygon mainnet'ini oynanabilen sıra tabanlı R P G öğeleri olan aldığımız karakterleri geliştirebildiğimiz bir Pokemon tarzı oyna kazan oyunu ile birlikteyiz. Ethermoon oyunu iki şekilde üç D olarak ve iki D olarak oynanabildiği gibi iki D mainnet ağına sahip bir oyna kazan oyunu oluyor. Şimdi sizlere oyunda bulunan karakterlerle ilgili ve oynanış dinamikleriyle ilgili bilgi verip fazlaca vaktinizi almadan incelemesine geçelim. Oyunun sitesine ethermoon nokta i o adresinden erişebiliyoruz. Sitenin ilk açılışında Ethermoon'un Adventure olarak Moon'larla birlikte Decentraland platformunda oynanabildiğini bizlere söylemiş. Bu platform üç D platformu oluyor. Bu bizim şu anda yenemeyeceğimiz kadar büyük genişlikte bir platform oluyor. Bu ilerleyen zamanlarda kanalımızda bir video konusu olabilir bizim için. Şu an biz oyunun iki D versiyonuna odaklanıp o kısmında sizlere incelemesini anlatacağım. Burada Emoon Token'ın Polygon ve Ethereum ağındaki adresini vermiş bizlere. Sitede aşağıya doğru indiğimizde Metaverse kısmında bize Decentraland kısmına bağlanmamız için direkt burada bir link vermiş. Buradan sonra bir diğer kısımda iki D olarak P V P yapabileceğimiz ve Emon ve N F T ödülleri kazanabileceğimiz iki D versiyonunun bulunduğu platformun linkini vermiş. Birazdan buraya değinip buradaki gameplay kısmını sizlerle beraber devam edip oynayacağız. Ethermoon yönetimi bu sene yaptığı bir açılımla oyuna burada bahsedildiği gibi beş bin beş yüz elli beş adet Ethereum Legend adında bir N F T sistemi getiriyor. Bu N F T sistemi ile mint yapılan N F T'ler sizlerin cüzdanlarınızda veya oyun envanterinde bulunan Moon karakterlerinin gelişmesinde ve onların statlarında ve bu Moon'ların geliştirilmesinde bizlere ekstradan fayda sağlayacak. Bunun için Legend kısmının whitelist'ini inceleyip burada gerekli bilgiyi de edinebilirsiniz. History kısmında oyun bir N F T oyunu olarak iki bin on yediden bu yana burada gelişimlerinden bahsetmiş. iki bin on yedide ilk P V P Battle'ını yapmış ve Moon'ların mint'larından bahsedilmiş. iki bin on dokuz yılında community kısmı tamamen geliştirilip ekosisteme dahil edilmiş ve iki bin yirmi kısmında Decentraland platformuna giriş yaparak burada büyük bir alan alarak üç D olarak oyunun oynanmasına imkan sağlanmış. iki bin yirmi bir yılında oyun Emon token'ını I D O olarak launch yapmış ve sisteme dahil etmiş. Oyuncularına bir gelir kazanç kapısı açmış.
Şimdi iki bin yirmi iki yılında bu Legend N F T'lerini oyuna dahil ederek daha kapsamlı bir gelişmiş bir platforma kendilerini hazırlıyorlar ve böylece daha büyük bir deneyim sunmaya çalışacaklar. History kısmını da geçtikten sonra burada oyunun burada oyunun yapımcılarının oluşturduğu Legend N F T'lerini görüyoruz. Bunlar birer örnek olarak burada. Sitede biraz daha aşağı indiğimizde Ethermon platformunun partnerlerini burada görüyoruz. O K X gibi, Animoca gibi, Polygon gibi birçok büyük partneri bulunuyor platformun. Burada da Ethermon platformu ile ilgili bir takım veriler var. İşte iki bin yirmi bir yılında ne kadar battle savaş yapıldı, üç D platformda ne kadar savaş yapıldığı, yapılan satış volümlerini gösteriyor burada ve sahip olduğu unique oyuncuları gösteriyor. Bu sitede incelememiz bittikten sonra sizlerle beraber şimdi iki D platformuna geçip burada oyunun oynanış dinamiklerine bakalım ve Moon'ları beraber tanıyalım. Buradan Play Now kısmına tıkladığımız zaman bizi bu şekilde bir arayüz karşılıyor. Buraya bağlandıktan sonra ilk işimiz burada bizim MetaMask cüzdanımızı buraya bağlayıp Ethereum mainnet'inde kalmamız gerekiyor. MetaMask cüzdanımızı bağladıktan sonra oyuna buradan üye olup mail adresimizi onayladıktan sonra bize üç tane free olarak Moon veriyor. Ve bunları buradaki My Collection kısmından görebiliyoruz. Tıkladığımızda burada halihazırda üç tane bize Moon tahsis ediyor ve bunlarla ilk oyunumuza başlayabiliyoruz. Moon'ların kendine has özellikleri oluyor. Bu özelliklerden bahsedecek olursak bir tanesine girelim. Burada Kairi Moon'u. Moon'ların kendine ait burada belirtildiği üzere belli tipleri ve belli avantajları oluyor. Bu Moon'un kendine has olarak Fire ve Telepat avantajı ve özellikleri bulunuyor. Ayrıca burada gücü ve off-chain veya on-chain ağında bulunduğu levelini gösteriyor. Size verdiği ilk Moon'lar off-chain ağında olduğu için bunlar platformda kendi marketinde satılamıyor. Oyunun ayrıyeten kendine ait de bir Moon'ları alış satış yapabileceğimiz bir marketi bulunuyor. Buradan çıkıp ana menüye tekrar geri dönüyoruz. Hemen bu alttaki sütundan bahsedeyim. Oyunda oynadığınız zaman burada questlerden kazandığınız enerjilerle oyuna devam edip daha çok enerji kazanabiliyorsunuz. Bize burada üç tane günlük olarak quest veriyor ve bu questleri tamamladığımızda ekstradan enerji kazanıyoruz ve daha çok oyunda ilerleyebiliyoruz. Şu an oyunda achievement kısmı faal olarak bulunmamakta. Bunun da çalışması sürmekteymiş. Devam edip tekrar ana menüye geliyoruz. Burada leaderboard kısmı var. Bizim için önemli olan kısım burası oluyor. Elinizde bulunan moon'lara göre ve moon'ların seviyesine göre buradan ladder bir kısmından başlıyorsunuz. Bu ladder bir kısmında amacımız ilk üçe yerleşmek. İlk üçe yerleşmek için de ladder point kasıyoruz. Bu ladder pointleri de yapacağımız battle'larda kazanarak topluyoruz ve leaderboard'da belli bir sıralamaya yerleşiyoruz. Bu sıralama sonucunda da bize Emon token'ı veriyor. Birazdan da ne kadar kazanabileceğimizi buradan göstereceğim sizlere. Tekrar ana menüye geçiyoruz. Buradan oyunda iki tane store bulunuyor. İlki Starter Store. Burada oyunun kendi sağladığı ve oyuna yeni başlayanlar için ilk düzey Emon'ların bulunduğu bir store var. Bu store'dan çok cüzi miktarlarda Emon token'la Moon alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada starter seviyesindeki Moon'ların fiyatları iki yüz Moon civarında değişiyor. Hemen sizle Emon token'ın fiyatına birlikte bakalım. Arama kısmına Emon yazdığımızda şu an gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır sıfır beş dolar civarında bir fiyatı var. Yani ortalamaya vurduğumuzda iki yüz Emon yani bir dolar civarında oluyor. Yani bir dolarla sizlere starter seviyesinde Emon alabiliyorsunuz. Market kısmına geçelim. Market kısmında da hem Ethereum ağında hem de Polygon ağında alış satışlar yapılıyor. Yalnız şu an Polygon ağında yapılan çalışma olduğundan dolayı aktif olarak kullanılmıyor. Şu an Ethereum ağında sadece alış ve satışlar devam ediyor. Burada kullanıcılar kendi, kendi sahip oldukları Moon'ları alıp satabiliyorlar. Burada gördüğünüz gibi fiyatlar Ethereum üzerinden satılıyor ve kategorilerine ve seviyelerine göre de fiyatlar değişiyor. Bu kısımda bir ödül çarkı var. Bu ödül çarkında da kazandığınız Moon'larla burada çevirerek belli ödüller kazanabiliyorsunuz. Toplam on üç çevirmede size bir N F T hediye ediyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Hemen tekrar ana menüye geri dönelim. Yeni başlayanlar için buradan ekstra çok detaylı olarak oyunu öğrenmek istiyorsanız Guide kısmından gelip buradan Get Start veya Ethermon Classic seçeneğine tıklayıp buradan ödülleri, takımları, takımların savaş mekaniklerini çok detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Hemen Battle kısmına girerek sizlerle beraber oynanış dinamiklerine bakalım. Battle kısmına tıkladığımız zaman bizi burada bir stat kısmı karşılıyor. Bizim için önemli olan kısım burası oluyor. Kazanma, kaybetme ve win rate'imiz. Win rate'imiz ile birlikte topladığımız battle point'ler bizim leaderboard'larda sıralamamızı belirliyor. Burada toplamda altı tane ladder var. Bu altı ladder'da sizin elinizde bulunan Moon'ların özelliklerine, hangi ağda bulunduğuna göre sizleri bu ladder'larda savaşlara sokuyor. Burada her ladder'ın kendine ait kuralları bulunuyor. Buradaki kurallara da rules seçeneğine tıklayarak erişebiliyorsunuz. Mesela ladder birdeki kurallara bakalım. Burada Moon'ların level bir ile otuz beş arasında olması gerektiği, off-chain Moon olması gerektiği, free olması gerektiği ve Ethereum Matic ağında olabileceğini ve formlar olarak sadece form bir, yani form iki ve form üçteki bulunan Moon'ları kabul etmiyor. Yani en basit kısım burası oluyor ve bu rule'lar, kurallar her ladder'da kendine ait olarak değişiyor. Burada her yedi günde bir burası sıfırlanıyor ve ilk üçteki kişilere belli ödüller dağıtılıyor. Şu an bu basamakta bin iki yüz yirmi iki kullanıcı var. Burada da toplamda vereceği ödülleri gösteriyor bu kısımda. Mesela Ladder birde beş tane on-chain Moon hediye ediyor. Burada on bin yedi yüz elli Emoon hediye ediyor. Bütün basamaklarda ödüller kendi zorluklarına göre değişiyor ve artıyor tabii ki. Şimdi sizlerle elit kısmında bulunan yere girelim ve bir savaş yapalım. Önce elinizde bulunan Moon'ları burada form team yaparak bir sıralamaya göre yerleştiriyorsunuz. Ben daha önce yaptığım için sizlere burada sadece örnek olarak gösteriyorum. Burada ilk önce elinizde bulunan Moon'ları atak kısmına basarak önce atağa yerleştiriyorsunuz. Elinizde ekstradan Moon varsa bunları da onların arkasına defans olarak yerleştirebiliyorsunuz. Onlara ekstradan tat sağlamış oluyor. Bunu yerleştirdikten sonra kabul ediyoruz. Kabul ettikten sonra bizi burada takımımız karşılıyor. Burada bizim için önemli olan buradaki Battle Point kısmı. Biz savaşlarda Battle Point kazanabilmek için bizden güçsüz ve Battle Point'i yüksek olan kişilere saldıracağız ki onlardaki Battle Point oranlarını daha yüksek bir şekilde elde edelim. Ladder'da daha çok yüksek seviyelere çıkalım. Bize savaşlarda oyun günlük olarak yirmi enerji veriyor. Bunları kullanabilmek için buradan rakip seçmemiz gerekiyor. Rakip seçmek için tıkladıktan sonra bizim karşımıza burada emonlarını sıraya koymuş rakiplerimiz karşımıza çıkıyor. Buradan biz kendi gücümüze, moonlarımızın leveline bağlı olarak bir rakip seçiyoruz. Mesela bu rakip tıkladığım zaman benim levelim otuz dokuz toplamda, bununki otuz bir ama battle pointlerimiz fazla. Bir kıyaslama yapıyorum. Moonlar battle'larda birebir savaşıyorlar. Birebir savaşlarda olduğu için ben birebir bakıyorum. Sadece bir tanem üstün geliyor. Buna karşı bir şey yapamam. O yüzden başka bir kullanıcı bakacağım. Şu an hepsi benden güçlü. O yüzden sizlere en düşük bir kullanıcıyla bir savaş göstermek istiyorum. Buradan rakibimi seçtikten sonra Select'e basarak kabul ediyorum. Ve kıyaslamayı görüyorum. Kıyaslamayı gördükten sonra savaşmaya tıklıyorum. Ve bize burada kalan enerjimizi gösteriyor. Ve kalan enerjimizde ne kadar harcamak istediğimizi soruyor. Her savaşımız iki enerjiye mal oluyor. Ve bir kere de bir kullanıcıyla beş kere savaş yapabiliyoruz. Yani on enerjimize mal oluyor. Buradan istediğiniz kadar seçebilirsiniz. bir, iki, üç. Ben iki olarak seçiyorum. Ve Attack Now diyorum. Ve savaş başlıyor. Gayet basit ve kolay bir oynanışı var. Zaten sıra tabanlı olduğu için siz bir şey yapmıyorsunuz. Moon'lar kendi skill'lerini kendi kullanıyorlar ve savaşıyorlar. Ve bittikten sonra buradaki kısımda ataklarını görüyorsunuz. Ve bittikten sonra burada bana karşı takımın Battle Point'inden Battle Point ilave ediyor ve Leaderboards'ta belli bir seviyeye geliyorum. Tekrar geriye geliyorum. Aynı şekilde burada win rate'im yükseliyor. Ben burada kendi rankımı görebiliyorum. Benim buradaki rankımın ilk üçe girmek için uğraşıyorum. Tabii bunu istikrarlı bir şekilde yaparsanız kesinlikle ilk üçe girersiniz. Burada en önemli husus oyuna kesinlikle hiçbir yatırım istememesi. Tabii yatırım olmayınca belli bir süre oyunda bağlı kalıp daha fazla emek harcamanız gerekiyor. Ve bu emeğin de mutlaka karşılığını belli bir süre sonra alıyorsunuz.
Sizlere şimdi Ethermon'un oynanışından bahsettim. Kazanılabilecek ödüllerden bahsettim. Ve hiçbir yatırım gerekmemesi gerektiğinden bahsettim. Burada tekrar ana menüye geldiğimizde kendi durumunuzu buradaki leaderboard kısmından takip edebilirsiniz. Ve buradaki kullanıcıların yaptığı takımlara göre kendiniz de bir takım oluşturabilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Bunlar önemli noktalar oluyor. Oyunda şu an için staking kısmı aktif değil. İlerleyen zamanda çalışmaları sürüyor. Aktif olacaktır. Geliştikçe biz de sizlere videolar şeklinde bunları aktaracağız. Emoon satın almak isterseniz nasıl alabilirsiniz? Son olarak da bunu göstererek videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Buy Emoon kısmına gelerek buradan bizlere D E X borsalarında veya G T O veya M X gibi büyük borsalarda da listeleniyor. Buralardan girerek istediğiniz gibi Emoon U S D T paritesinden Emoon satın alabilirsiniz. Satın alma işleminden sonra da tekrar Ethermon sitesinden, isterseniz market kısmından, isterseniz Starter Store kısmından kendinize uygun olan Moon'ları alarak savaşlarda belli şartlarda belli üstünlükler kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir oyuna kazan videosunun daha sonuna geldik. Oyun gayet basit ve verimli bir şekilde oynanabiliyor. Bu tarz yeni oyuna kazan videoları için lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.